Mekanını açık tutmalı kışında. Bazı esnafımız bunları çeşitli sebeplerle, bakım sebebiyle veya değişik sebeplerle fazla kar getiren zaman olmadığı için kapatıyor. Bunu kapatmaması lazım. İnşallah bu sene bunu da kendileri de kabul ederler. Bunu tabii esnaf odasının da baştan sona kadar desteklemesi lazım ki zaten kaymakamlığın destekleyeceği vardır onlar. Bu bir. Bunları saydıktan sonra bir. Bizim Çeşme'mizde geçen, evet, bundan ikinci, üçüncü senesi oluyor, bir marina yapıldı. Şimdi daha onun büyüğü bir marina planlandı. Her türlü hazırlıkları bitti. <coughs> ÇED raporları alındı. Hepsi hazırlandı. Ulaştırma Bakanımız bunu bu sene başlayacaktı ama iki bin on üçte mutlaka başlayacağını düşünüyoruz. Bu marina sekiz yüz limanın içine alıyor, yüz elli de dışarıda alıyor. Otopark şeklinde alıyorlar. Demek ki dokuz yüz dokuz yüz elli kişi alacak. Düşünün, her marinada yani gemide bir tane kişi çalışsa dokuz yüz kişi çalışacak orada.
İşte iş ortamı da ortaya çıkacak.
İş ortamı da alınacak ve şey. Bunun dışında <coughs> yine Sayın Ulaştırma Bakanımızdan bundan altı yedi sene evvel söylemiştik. Balıkçı barınaklarının, teknelerin, gezi teknelerin, bir de dalgıç teknelerinin Çeşme'de barınacakları yer yoktu.
Evet.
Yer var ama çok pahalı biliyorsunuz. Mesela marinalar, onlar marinalarda kalacak ekonomik gücü onları zorluyor. Bunun için kendisinden istemiştik. Çeşme'de bir de balıkçı barınağı bunlar için Fenerburnu bölgesine yapılıyor.
Nereye yapılacak? Bölge olarak?
<coughs> Bunu o zamanki balıkçılar istemişti. O zamanki tekne sahipleri istemişti. Bugün de aynı onlar aynı şekilde istiyorlar. Biz de o zaman bakandan rica etmiştik. O da dedi ki tabii ki onların gelişmesi ve daha ileri gitmesi için bunu yapalım dediler. Ama bazı balıkçılıkla veya tekne turuyla alakası olmayan kişiler de bunun çeşitli sebeplerden yapılmamasını istiyorlar. Ama bu planlama, bu balıkçı barınağının planını bin dokuz yüz yetmiş dörtte yapmış devlet. seksen dörtte bizim planlarımızda o zamanki belediye başkanı aynen geçirmiş ve meclisinden geçirmiş. doksan altıda gene bunlarla ilgili revizyon yapılmış. Ondan sonra en sonunda benim zamanımda buranın koruma imar planı yapılmış. Tamam. E, ve bazıları bunu büyüterek yani şöyle diyorlar, efendim burada yaparsa turizm biter. Bizim zaten şu anda orada ne otelimiz, herhangi bir şeyimiz yok. Bir tane pansiyon var.
Bir tane de e, otel demeyeyim de başka kuruluş şeklinde bir şey var. Diğerleri evler halinde. Bu da tahmin ediyorum bizim Çeşme'nin balıkçılığına katkı yapacak. Tur teknelerine katkı alacak. Bugün on altı on yedi tane olan tur teknesi belki yarın yirmiye çıkacak. Yine hükümetin aldığı kararlar var. Küçük, yani on metrenin altındaki ya beş on metrenin altındaki artık balıkçı teknelerine ruhsat vermeyecekler. Bunlara verecekler ki kazaların önüne geçilsin. Daha hani geçen gün elim bir kaza oldu.
Evet.
Sevdiğimiz bir arkadaşımız Ildır'da hayatını kaybetti. Böyle şeylerin meydana gelmemesi için. Bu da tabii Çeşme'nin bütün hayatına bir etkinlik verecek. Ee, kesinlikle burada yapılacak balıkçı barınakları da bizim Çeşmeli balıkçılar oranın su ürünler kooperatiflerine veriyor. Bakanlık yönetmenliği böyle. Eğer onlar almazsa belediyeye veriyor. Ama prensip olaraktan onlara veriyor. Ve yine bazı söylentileri tamamen burada gidermek için şunu söylüyorum. Trollar ve gırgırlar için Güzelbahçe'de bayağı büyük bir e, balıkçı barınağı yapılıyor. Kol uzunluğu yedi yüz elli metre. Bizim burada yapacağımız kol uzunluğu yüz kırk metre. Köşesiyle beraber seksen metrede var. Toplasan onu iki yüz yirmi metre yapar. Burada balıkçılarımızın da daha rahat, daha insan gibi yaşamaları, ağlarına bakmaları ve oradan da rahat balığa çıkıp hareket etmeleri için bir balıkçı barınağı yapılacak. Biz bunun bir an evvel de yapılmasını istiyoruz bakandan. İnşallah o da yapıldı mı o balıkçılık kısmı da biraz daha gelişecek Çeşme'de diye düşünüyorum. E bunlar ya hepsi beraber yapıldı mı? Biz mesela şimdi yeni kanuna göre köyler bize bağlanıyor. Ben eğer Alaç, yani Alaçatı ve köyler ve beldeler çünkü iptal ediliyor, mahalle haline geliyor.
Alaçatı da bağlan, bağlanıyor. Belde sadece Alaçatı bağlanıyor değil mi başkanım? Ba- baş...
Bizim belde olaraktan bir o var ama e, Ildırı köyü var, Germeyen köyü var, Ovacık köyü var.
Evet.
Bunlar da mahallemiz oluyor yani.
Evet.
Doğrudan doğruya köyler mahalle haline geliyor. Belde teşkilatları kaldırılıyor. Bununla beraber. Ama kaldırılıyor diye de oradaki herhangi bir aksaklık olacak değil.
Evet.
Yani nasıl meydanın, Çeşme'nin bir mahallesi neyse Alaçatı'nın bir mahallesi de olacak. Ovacık da aynısı olacak, Germeyen de aynısı olacak. Bu bizim imkanlarımız var, belediyenin imkanları da var. Bunları mutlaka e, en iyi şekilde yapmaya çalışacağız.
Evet.
Mesela bizim düşündüğümüze göre demek ki Ovacık bize geçiyorsa, ki Ovacıklılar kendileri istediler biliyorsunuz. Oy topladılar, valiliğe başvurdular, kamuoyu yaptılar. Her şeyi bitirdiler kendileri, yani bu kanun çıkmazdan evvel.
E mesela orada bizim önümüzdeki sene hayatı daha fazla devam ettirmek için bir e, fabrika kurmak istiyoruz. Tarım ürünlerini işlemek için konserve fabrikası. E bunun belediye yapabilir, yetkisi de var. Onu yapacağız orada. Ne sadece balıkçılık değil, bu tarafta da tarım ürünlerini en iyi yetiştiren yerlerden biri Ovacık.
Evet.
Alaçatı bölgemizin bir kısmı. Bazı şey, onları hepsini orada toplayıp ama en merkezi yer Ovacık olduğu için o konuda da onlara hayat sağlayacağız ki Çeşme her bakımdan yaşasın diye, güzelleşsin diye.
Güzelleşsin, yaşanılabilir yer olsun.
Tabii.
Kamil Demiraslan, Çeşme ile Kerasus Oteli ve On Tur Oteller arasındaki sahil düzenlemesi ne zaman yapılacak demiş.
Buranın her türlü planları hazırlandı. Paramız da hazır. Ama Turizm Bakanlığı bir türlü orada bunu yapmamamız için devamlı bize yazı yazıyor. Oranın planları var. Orada plan, o yapılan oteller var. Başvuranlar, onlara da ruhsat veriyoruz. Turizm Bakanlığı çeşitli sebeplerden orasını turizm merkezi ilan etti. Ama herhangi bir plan yapmadığı için eski planlar aynen yürürlükte yasaya göre. Biz ona göre hareket ediyoruz ve bu konudaki Turizm Bakanımız elini oradan çekerse derhal başlayacağız yollarını da yapmaya, her şeyini de yapmaya. Çünkü artık orası da hemen hemen bitmiş vaziyettedir. Bu Sayın Bakan orada farklı şey istedi. Bu konuyu meclise kadar getirdik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de getirdik. Onu da söyleyeyim.
Ne istedi? Ne, neden olmasın?
Sayın Bakan o otele ayrıcalık yapılmasını istedi. Yolların açılmamasını istedi. Onun üzerine de orasını doğrudan doğruya turizm merkezi ilan etti. Bu konuyu e, gerek C H P gerek A K P milletvekilleri soru önergesi olarak bakana sordular ama hiçbir cevap vermedi. Sayın Turizm Bakanı oradan elini çektiği an oranın her şeyi bitecektir efendim.
Evet. Sev
Zaten böyle bir emir vermesi de yetkisi yok ama biliyorsunuz maalesef veriyorlar.
Evet. Sayın Başkanım kısa bir ara verelim. Ee, sevgili izleyiciler e, kısa bir ara vereceğiz.
Tabii.
Faik Tütüncüoğlu Çeşme Belediye Başkanı'yla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili izleyiciler, kısa bir aradan sonra Çeşme Belediye Başkanı Sayın Faik Tütüncüoğlu'yla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgili Başkanım, e, Selim Öcal aramış.
Evet.
E, konutlara ne zaman termal su verilecek? Bazı sitelerin plajları yıkılıyor, nedenini öğrenebilir miyim demiş.
Biz konutlara vermek için her, her türlü teşebbüse geçtik. İzmir Valimizden bu konuyu iki defa konuştuk. Bunu Ankara'ya kadar ilettik. Dedik ki bizim Çeşme'deki sularımız elli altı ile altmış derece arasında değişiyor. elli sekiz, altmış bu derecede. Ama evlerde bunu ısıtmak için, kullanmak için en az seksen doksan derecenin üzerine çıkması lazım.
Sayın Valimiz de geçenlerde de aynı şeyi söyledim. Expo toplantısı dolayısıyla İzmir'de bir defa en az seksen doksan derece suyu bulacak bir e, kuyu açmamız lazım.
Sondajın yapılması gerekiyor.
Sondajın yapılması lazım. E, bu konuda bütün sularda zaten özel idarelere ve valinin emrine verildi. Yapalım dedi Sayın Vali. Bunu iki sene evvel de gene dile getirdim. Gerek İzmir Sanayi Odası Başkanı, gerekse Kemal Çolakoğlu, hepsi beraber, bunlar Çeşme'yi seven kişilerdir. Ender Yorgancılar, hepsi beraber. Gerekse e, İzmir Ticaret Odası Başkanı, hepsine söyledik. Ama bir türlü orada yol alamadık. Bu bundan on gün, on beş gün evvel Çeşme'de yapılan Expo toplantısında konuyu gene valiye bize getirdik. O da bu sene mutlaka bu işlere bakalım dedi. Bunu yaptığımız zaman biliyorsunuz evlere vereceği en büyük hedeflerimizden biri o kaldı.
Altyapı var mı onunla ilgili? Tabii o su çıkarsa altyapı yap.
Onunla ilgili <clears throat> altyapımız var. Onu biraz takviye edeceğiz. Şu anda biz sıcak suyu Çeşme'nin merkezine, Dalyan'a ve Ilıca'nın her tarafına verebiliyoruz. Sıcak suyu, termal suyu. Ama havuzlara da kullanıyorlar. Yani kaplıcada kullanıyorlar, ısıtmada değil. Bunu mutlaka yapmak hedeflerimizden bir tanesi. İki senedir bu konuda harekete geçtik ama bir fazla bir yol alamadık.
Evet.
Öteki neydi? Su.
Ee, e, plajlar, bazı sitelerin plajları yıkılıyor. Nedenini öğrenebilir miyim demiş.
Ha, burada Çeşme'de yüz otuz tane plajı veyahut da plajdaki şeyleri doğrudan doğruya Milli Emlak Müdürlüğü, defterdarlık yıkıyor. Bu baktığımız zaman he, planlarda yok.
Planlarda mı yok? Planlarda mı yok?
Ama bunu Antalya'ya baktığımız zaman, Kemer'e baktığımız zaman, Bodrum'a baktığımız zaman, hatta diğer yerlere tamamen Marmaris'e baktığımız zaman oralarda bunların çok daha fevkinde plajları var. Herhangi bir şimdiye kadar orada yıkılmıyor. Ama diyorlar ki buradaki arkadaşlar bizi ilgilendirmez, bize gelen talimat böyle, biz bunu yapıyoruz dediler. Yapıyoruz diyorlar. Doğrudan doğruya oradaki yıkımlar Milli Emlak Maliye'nin sorumluluğunda yapılan bir şeydir.
Evet. Sevgili başkanım, Mustafa Bal aramış. Ee, tabur komutanlığı döneminde şoförlüğünü yapmıştım. Sayın Faik Bey'in sevgilerim, Faik Bey'e sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum demiş.
Ben de burada ona sevgi saygılarımı iletiyorum. İnşallah İstanbul'a geldiğimizde de onunla karşılıklı olur, konuşabiliriz.
İnşallah. Unutulmamış. Demek ki güzel iz bırakmışsınız.
Bundan evvelki beraber mesai yaptık onunla.
Evet.
Sevdiğimiz bir arkadaşımız. Karşılaştığımız zaman eski anıları onunla beraber canlandırırız.
Yad ederiz diyorsunuz. Evet, e, Çeşme'de gerçekten e, sokak röportajlarında da e, vatandaşlarla da konuşulan şeyde hep memnuniyetler vardı.
E, Çeşme'nin birçok sorununu çözdünüz. Dört dönemdir.
Tabii.
Kıdemli belediye başkanısınız. O da yirmi yıla tekamül ediyor.
Evet. Tabii.
E, ciddi bir süreç. E, programın başında da söyledim. E, karış karış Çeşme'nin her tarafını bilen bir kişisiniz.
Evet.
Çeşme'de altyapı sorunları kaldı mı? Kanalizasyondur.
Şimdi var. Ama bizim zaten o bu Çeşme tam dört dörtlük her yer imar planları bitesiye kadar da devam edecek. Bizim Çeşme'nin merkezinin bitti. Ilıca'nın bitti. Çiftliğinki bitmek üzere her şeyinden beraber. Alaçatı bölgemizin bitti. Ama merkezin, yani ona bağlı olan yerler vardı biliyorsunuz. E, şimdi Reisdere, Paşa Limanı ve o bölge kaldı Ildırı'ya kadar. Şimdi Ildır da bize bu büyükşehir statüsünden giriyor ve Germeyen. Bunları da herhalde önümüzdeki yıllarda bitireceğiz. Bu iki bin on üçte bizim planımız Reisdere ve o bölgeye başlamak doğrudan doğruya. Onu başladığımız zaman da bitiririz. Paramız olduğu müddetçe herhangi bir şey olmaz ve gayet rahat bitiririz.
Evet. Bütün şehir yasasına kadar paralar kasada ama bütün şehir yasasından sonra da paralar kesilecek e, büyük şehire.
Şimdi
O, o zamana kadar şehrinizi, e, bütçeyi çok iyi kullanmanız gerekiyor. Gerçi bütün şehir yasasında da o kesilen paralar oradan yardıma.
ben ben şuna, ben şuna inanıyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı o zaman kim olursa olsun, Çeşme Belediye Başkanı kim olursa olsun, bir defa prensip şudur. Vergiyi, parayı kim verirse hizmet evvela ona gitmeli öncelikle. Eğer buradaki vergiyi ve parayı Çeşmeliler veriyorsa e, hizmet de ona gidecektir. Onu Büyükşehir Belediye Başkanı da gayet rahat dikkate alacak. Biz de zaten onun takipçisi olacağız veyahut da o zamanki belediye başkanı kim olursa onun takipçisi olacak diye düşünüyorum.
Evet. Siz yine iki bin on dörtte aday olacak mısınız sevgili başkan?
Şimdi daha iki bin on dörde kadar epey zamanımız var. Bayağı zaman var.
Yakınmalar var ama e, e, röportajlarda başkan giderse Çeşme çok şey kaybeder gibi yakınmalar vardı, e, söylemler var.
Evet, görüyorum o arkadaşlarımın bana olan itimadınıdır. Çünkü biz de Çeşme'de yaşarken bir bir defa doğayı bozmadık. Bunun için büyük baskılarla altında kaldık. Çeşme'yi betonlaştırmadık. Tekrar ediyorum, gene büyük baskılar altında kaldık. Klimayı bozmadık. E, bunu herhangi bozacak bir kişi çıktığı zaman hakikaten Çeşme bugün dünyada her şeyle tanınan bir ilçemiz. Turizmde biliyorsunuz. Dünyada bizi sekizinci seçtiler en iyi yerlerden. Ondan sonra destinasyonu en iyi gelişen yer seçtiler gene bu sene biliyorsunuz. E, limanlarda da